Akif Beki, TURPLARIN büyükleri heybede, derken, muhalefet, Beşiktaş Belediyesine operasyonun hukuki değil siyasi olduğu, siyaseti şekillendirmeyi amaçladığı fikrinde. İmamoğlu'nu, Yavaş'ı hedef alacak itibarsızlaştırma ve seçime sokmama süreçlerinin taşları döşeniyor, diye yaklaşıyorlar. Dedikleri şu, sandıkta yenemeyeceklerini anlayınca hukuku zorlayarak yargıda ön kesmeyi deniyorlar. Savcıların, hakimlerin, mahkemelerin verdiği her karar hukuki olsa, vaktiyle okuduğu şiiri bahane ederek Erdoğan'ı başkanlıktan hapse düşürüp siyasetten yasaklayan karar da bir yargı kararıydı. Saygıyla karşılayıp şeriatın kestiği parmak acımaz, diye hukuk gibi kabul ettiler mi? Etmedilerse şimdi ne konuşuyorlar? Kendilerine yapıldığında hukuk değildi de rakiplerine gelince mi hukuk oluyor? Kısacası, biz bırakalım yargı işlesin de onlar niye bırakmıyor, demeye getiriyorlar. Şöyle bir argümanları daha var, hem muhalefetle değil de yolsuzlukla mücadele ediliyor olsaydı. İhaleye fesat karıştırmak için kurulduğu iddia edilen suç örgütü, AK Partili belediyeler dahil 40 yerden ihale almışken sadece CHP'li belediyede rüşvetten soruşturulmazdı. Cumhurbaşkanı Erdoğansa buna karşı dün iki argümanı dolaşıma soktu. Hoşunuza gitmese de hukuk işleyecek, siz de saygı göstereceksiniz, dedi, bu bir. Şu da iki, onlar da çok iyi biliyorlar ki daha TURPLARIN büyükleri heybede. Telaşlarının sebebi bu. Korkarım birkaç yıla kadar bunların hiçbirinin sokağa çıkıp milletin yüzüne bakacak halleri kalmayacak. İfadeye dikkat ederseniz, turpun büyüğü değil, turpların büyüklerinden ve sokağa çıkacak yüzleri kalmayacağından söz ediyor. CHP'lilerin tezi neydi? Sadece İmamoğlu'nu değil Yavaş'ı da hedef aldığı ve itibarlarına saldırarak Erdoğan'a karşı yarışmalarını engellemeyi amaçladığıydı. Öyleyse geriye kalan soru belli, Cumhurbaşkanı'nın argümanları, CHP'lilerin tezlerini çürütüyor mu? Yoksa doğruluyor, asıl niyeti ele mi veriyor? İç cephenin böyle mi güçlendirileceğini sorarak da bir sonuca ulaşabilirsiniz. Bu ölçü bile kimin haklı olduğu konusunda size fikir verecektir. İnandırıcılık terazisine vurmanız yeter, işte size mihenk taşı.